Tuz uzatır mısın ya?
Hayır abicim, kusura bakma, sana tuzluğu falan uzatamam. Bu tuzluk buradaydı, belliydi ve senin bunu istemek için çok zamanın vardı ve gelip benden tuzluğu istemedin. Şimdi istiyorsun ve ben bunun için zamanımı harcayamam sana, kusura bakma yani. Evde uzatsaydım tuzu kendi kendine. Tuzu evde kendi kendine uzatabilirdim ve bunu yapmadın yani. Derste uzatılan tuzları almıyorsun. Şimdi gelmişsin bana tuz, ben sana mecburum bir şey yapmakta. Yok yani yapamam. Kendi keyfime bakıyorum, özür dilerim. İlla yemek zamanı hani ucu ucuna geliyor. Sonradan yok abi tuz uzatır mısın? Ha özür dilerim, yapamam. Çalışsaydın. Ne bileyim, elinde bir sürü kaynak var. Çok iyi aşçıların var. Çok iyi ne bileyim e, mutfak var her yurtta. Migros açık saat kaça kadar. Şimdi mi aklına geliyor tuzun uzat- uzatılması?
Başladı.
Demek tuzu istiyorsun ha? Bu zamana kadar gelmeliydin önceden. Sana tuz muz veremem. <laughs> Kestik. Yani kısacası benim sana anlatmak istediğim, ben sana bu tuzu gelip veremem. Özür dilerim. Dinliyorsun değil mi beni? Üf, bu da mı gitti ya? Üf. Herkes de ota dönüşüyor amına koyayım. Bu ne kardeşim ya, ben gidiyorum abiciğim. Abi herkes ota dönüşüyor ya. Ne, niye geldin ki bu okula? Niye geldin? Niye?